Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Ben Hanzade, İzmir'den aranıza katılıyorum. Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Her şey yolundaysa e, sizlere e, harika bir yıldızname videosu hazırladım. Sizden güzel mesajlar alıyorum. Bunlar beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. E, yine bugün arkadaşlar Durgörü hislerim ve öngörülerim, en önemlisi yıldızname ile çok güzel bir video hazırlayacağım. Sizlerin beğenisine sunacağım. Bakalım yorumlarınız, beğenileriniz, benim hakkımdaki düşünceleriniz, duygularınız ayrıca neler olacak? Bunları da böyle sabırsızlıkla bekliyorum. Ne varsa çıksın yakın gelecekte, özellikle önümüzdeki günlerde ve siz değerli izleyenlerim, zaten ayın sonundayız. Bakalım şu son bir iki günlük süreçte sizleri neler bekliyor. Buraya zaten böyle bir enerjiniz geçsin arkadaşlar. Güzel dilekleriniz, temennileriniz benimle, biliyorum çünkü mesajlarınız harika bir yönde. Allah böyle gönlünüze göre versin inşallah. E, maddi manevi ne bekliyorsa biz, bizleri bunlara niyet alıyorum. E, bunun dahilinde niyetinizi de e, dahil edebilirsiniz. Başka biri için de dinleyebilirsiniz. Anne adını niyetlenip dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Genel durumlar neler, şunlara bir kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten oh, bakmak istiyorum. Gün içinde attığım videoya da gösterdiğiniz ilgi için de ayrıca teşekkür ederim. Bugün böyle bir e, evdeydim arkadaşlar. Sizlere hazırlayıp sunmak istedim sizlerin niyetine. E, bakalım bugün böyle bir akşam üzeri de sizleri neler bekliyor. Bunlara bir bakalım istiyorum. Sizi böyle darlayan bir konu mu var? Çözemediğiniz, içinden çıkamadığınız, sizi böyle e, sıkıntılı bir sürece iten e, bir e, sıkıntınız var arkadaşlar. Böyle bir zor günlerden geçiyorsunuz. E, Rabbim böyle daha beterinden korusun sizleri. E, bol bol dua edin, hayır edin arkadaşlar. E, bir bayrak var. E, bir de e, T harfi var. E, böyle bir erkeğin böyle aydınlık bir haberi olacak. Cezaevi ya da böyle bir mahkemeyle alakalı bir süreçte aydınlığa çıkacağınız gözüküyor arkadaşlar. T var, yanında A var. T, A, arkadaşlar İ var, R var isminde. Sizin için daha böyle toparlanmaya da ferahlama olacak bu devletle, devletle bağlantılı bir iş arkadaşlar. Burada çok güzel bir kuşumuz ve bu kuşla bağlantılı yani bir haber, içinizde böyle yaşadığınız bir duygular, bir barışma, bir anlaşma gerçekleşecek arkadaşlar.
E, ve bununla beraber e, burada biraz böyle bir kaybı, e, kaygılı olduğunuzu görüyorum. Bir kayıp var. E, sanki böyle bir çıkış yolu arıyorsunuz ya da böyle bir sebep arıyorsunuz. Bir şeyleri ama e, böyle geçmişten bağlantılı bir işten haber gelebilir ya da e, sizin beklemeye bıraktığınız bir durum daha erken ve hızlı bir şekilde gerçekleşecek arkadaşlar. E, eğer böyle e, e, siz değerli izleyenlerim bir hızlanacak e, bir takım durumlarınız gözüküyor arkadaşlar şu an içerisinde. Yani beklediğinizden daha e, güzel gelişmeler e, sizi gözük size e, aydınlatacak haberler gözüküyor arkadaşlar. E, sizden böyle uzun, hafif böyle kumralımsı, e, böyle bir e, güzel e, bir yüzü var. Konuşmalarında sanki sizi biraz endişelendiren, sanki böyle güvensizlik yaşadığınız bir durum olabilir. Ayaklarınız geride ya da korkuyorsunuz. Çok fazla yönelemediğinizi görüyorum. Belki erkek izleyicilerim bu sizsiniz ya da bayan izleyicilerim aklınızdaki kişi olabilir. Büyük bir arkadaşlar S, A var, bir de H var, N var. İsminde soy isminde olabilir siz değerli izleyenlerim. Biraz hareketli ve çok yönlü birine benziyor ya da bir teklife açıksınız. Şu an böyle yakın zamanda böyle bir konuşma söz konusu olacak arkadaşlar. Aslında böyle etrafınızda sevildiğinizi de görüyorum. Biraz böyle nazarı da çekiyorsunuz. Ama sanki daha böyle dostluklarınızda pekişme söz konusu olacak arkadaşlar. Daha böyle anlaşılacağınızı, duyarlı olacağınız gözüküyor. Hatta böyle küçük bir sürpriz ya da karşılaşma durumunuz olabilir arkadaşlar. Hayırlısıyla inşallah. Birini uğurlayacaksınız ama bu uğurladığınız kişinin arkasından siz de gideceksiniz. Arada biraz mesafe, zaman da çıkmış arkadaşlar. Ama yolunuz açık, e, içinde arkadaşlar. E, A, E, İ harfi olan bir yere gidebilirsiniz. E, ya da böyle biriyle bir yolculuk yapabilirsiniz. Siz değerli izleyenlerim. Yani bu şehirler ya da bu kişiyle gidecek biri var. Arkasından da sanki böyle sizin de tekrardan bir yolculuğunuz söz konusu olacak. Ee, biraz e, böyle işle alakalı kaygılarınız gözüküyor. Ee, sanki bu ay içerisinde e, böyle yazıp çizeceksiniz ya da başvurularınız fazlasıyla olabilir. Ee, ben sizi çok yönlü görüyorum. Her şeyi böyle e, el atacaksınız ama e, kalemde imzadır, olaydır arkadaşlar, böyle bir çağrılma gerçekleşebilir. Konumunuzda da bir tık böyle ilerleme e, söz konusu olacak e, olarak gözüküyor. İyi haberlere açık olun. Özellikle arkadaşlar e, böyle e, bir üç çıkmış e, ve yanında sanki böyle E, dokuz çıkmış. Üçlü dokuzlu bir vadeler arkadaşlar. Dikkat, dikkatli olun. E, bu sıralar sizin için böyle bir gelişme e, ve e, temiz bir haberin de başlangıcı da e, olduğunu da belirtebilirim arkadaşlar. Bunun dahilinde aslında güzel bir süreç sizi bekliyor ama önünüze sunacak ve önünüze gelecek seçenekleri de iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Birisine surat asıyorsunuz ama böyle yani tepkinizi koymaya çalışıyorsunuz. Biraz duygusal olarak sizi yıpratmış arkadaşlar. Yani sanki böyle soğukkanlı davranan bir kişi, yüzü sanki size dönük. Ama siz bu kişiye biraz surat asacaksınız. Yani tepkilerinizi koymaya başlayacaksınız. Ama bu kişinin arkadaşlar sanki sizden vazgeçmediğini ama bir takım böyle hayatındaki e, durumları da e, terk etmediğini görebiliyorum. Yani sanki böyle ne sizden vazgeçiyor ne yapacaklarından. Biraz tembel e, ve sanki biraz da beklentili gözüküyor. E, yani maddi yönden e, olmayabilir, manevi açıdan ya da hep böyle sizin planlarınızla ilerliyor olabilir. Şu an biraz sıkıldığınızı görüyorum ama değiştirebilirsiniz. Pes etmeyin arkadaşlar. Özellikle böyle birinin bir yüzük durumu var. Çok yakın bir zamanda arkadaşlar yüzükle alakalı bir e, durum gündeme gelecek ya da aile içerisinde birinin yüzük olayı var. E, ve bir türbeye gitme gibi bir niyetiniz mi var? Yapacağınız ya bir dua ya da e, böyle bir şeyi çok dilediniz, e, gitmeyi düşündüğünüz. E, yani bu sizin için hem hayırlı hem de bu aralar e, böyle e, iyilik ve e, onu düşüncelerini size tekrar e, görünecek e, olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Biraz böyle e, cimri biri var burada. Aile içerisinde arkadaşlar. Sizden böyle esirgeyen belki e, çok yakınınızdan arkadaşlar ya da aldığı vermiyor da olabilir. Kendini e, sanki böyle size biraz acındırma, e, malı mülkü biraz saklayan birisi gözüküyor. Aile ya da yakın çevrenizden olarak çıkmış. Ee, bazı şeyleri görüyorsunuz ama içinize de atıyorsunuz. Ee, yani biraz zorunuza giden durumlar e, oluşmuş. Yani böyle bir e, süreçlerde gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Hani içerisine önümüzdeki günlerde arkadaşlar çok güzel bir haber var. Böyle bir e, e, salı günü, çarşamba olabilir. E, böyle birisinden bir fayda gözüküyor. E, ve bu haberden sonra da böyle sanki e, daha güzel ve olumlu yönde ilerleyeceksiniz. Hadi hayırlısı inşallah. İki bayanın birbirine karşı biraz zıtlaşmaları gözüküyor. İki bayan, birisi biraz daha büyük ama e, diğeri biraz daha yaş olarak gözüküyor. Abla kardeş olabilir.
Anne kız olabilir. Sanki birbirine karşı biraz zıtlıklar var. Ama e, şunu da belirteyim. İkisi de birbirine karşı böyle e, konuşmalarında sert sözler ya da tepki gösterebilirler. Bu aralar zıtlaşmalara da açıksınız. E, çok da her şeyi büyütmeyi e, gayret gösterin. İçiniz dolmuş. Yani sanki böyle e, sizin de böyle bir tahammülsüzlük sınırlarınız söz konusu olarak gözüküyor arkadaşlar. Hiç beklemediğiniz bir para e, elinize geçmeye başlayacak arkadaşlar burada. Bir anda böyle gelecek ve sizin sanki e, bununla alakalı bir plan projeniz var. E, böyle bir hafta başı gözüküyor arkadaşlar. Önümüzdeki haftanın hafta başı içerisinde elinize plansız ve hiç beklemediğiniz bir paranın geçişi gözüküyor. E, çok da sizin için, için işinize ve hayrınıza yarayacak arkadaşlar. Umarım gerçekleşir. Umarım e, aydınlık bir süreç e, sizlerin olur arkadaşlar. Böyle biraz soluklanmak istedim arkadaşlar. Bir şeye böyle mola mı vermek istiyorsunuz? Bir şeyden böyle yoruldunuz mu bilmiyorum. Böyle bir e, kal geldi bana. Beklenmedik bir kayıp vermiş olabilirsiniz. Üzüldüğünüz bazı olaylar olabilir. E, ve bunun dahilinde yani şu an e, aynı yere takılmayın. E, biraz böyle geçmişe sünger çekmeye çalışın. Özellikle arkadaşlar böyle sinirsel e, travmalar ya da e, panik atak rahatsızlıkları, boyun, sırt e, bölgenizde sıkıntı var. E, bunlar da yaşanabilir. E, böyle bir e, kader çarkınızda arkadaşlar sizin düşündüğünüz olayda şu an içerisinde hem çevrenizi ilgilendirecek hem de böyle maddi yönden de rahatlayacağınız bir sürece gireceksiniz. Uğradığınız zararlar ya da kayıplardan şu an böyle bir sıyrılmaya başlıyorsunuz. Yani tümüyle hayrınıza olacak. Burada arkadaşlar çok güzel bir çiçek var. Sanki böyle hayatınızda yeni bir başlangıç, bu ev alabilirsiniz, işe girme ihtimaliniz olabilir. Ay sonu sizin için yeni bir başlangıcın belirtisi olacak arkadaşlar. Önümüzdeki ay içerisinde de büyük bir planlarla gireceksiniz. Ama hedefinizden şaşmayacaksınız. Bir de bir şeyi kabul ettirme durumları olabilir. Çevrenizden birinin arkadaşlar böyle size karşı yani böyle kabul ettirme ya da onay verme, fikrinize önem verecek, böyle bir şeyi kabullenecek gibi gözüküyorsunuz. Ama şunu da söyleyebilirim, gayet olumlu, şansınız açık siz değerli izleyenlerim.
Ee, ve ama böyle dilekleriniz olacak ve e, siz değerli izleyenlerim, e, önümüzdeki günlerde biraz böyle bir vesvese, e, söylenen sözleri çok fazla ciddiye alma durumlarınız ön planda olabilir. Her söylenene de de e, her şeye de çok fazla kafaya takmayın. Asılsız e, haberler alabilirsiniz ya da gerçekten e, böyle e, inanmak istemediğiniz bazı durumların üstüne gitme durumunuz fazlasıyla olabilir. E, böyle bir e, siz değerli izleyenlerim, bir tane nankör e, birisi olabilir hayatınızda siz değerli izleyenlerim. E, normalde böyle e, beklentinizin olduğu birisinden e, nankörlük görmüş olabilirsiniz. Ya da e, bu aralar biraz işle alakalı kafanızda karmaşalar olabilir arkadaşlar. Burada e, bir E harfi var, e, bir yerde böyle bir N var. Ama e, kısmetinizi böyle engellemeye çalışan birisinin aslında zararını görmeyeceksiniz. Böyle aşağıya doğru inmiş, e, kendine zarar verecek ama e, size zarar veremeyecek anlamındadır. E, burada zaten düşünceleriniz biraz karışık arkadaşlar. Kafanız böyle dolu dolu çıkmış ama temponuz çok yükselecek. E, böyle bir aile topluluğu gözüküyor. Bir bir araya geliş var. Bir uçak var. Birisini böyle ağırlayacaksınız. E, görüşme olacak. İçerisinde T, A harfleri olan bir kişiyle görüşmeyi yapacaksınız. E, şöyle bir iki hafta çıkmış arkadaşlar. Böyle iki hafta içerisinde e, maddi yönden bir e, ferahlamanız var ya da bir yerle görüşmeniz olacak arkadaşlar. Bu işle bağlantılı bir süreç gibi gözüküyor. Büyük de bir A harfi var. E, burada bu görüşmeyi yapacağınız yerle alakalı olabilir ya da kişiyle bağlantılı e, olabilir e, siz değerli izleyenlerim. Böyle siz değerli izleyenlerim, hani böyle destek göreceksiniz. Önünüz açık. Böyle bir e, türbe gibi yeni başta da çıkmıştı arkadaşlar. Gerçekten bir dua var. Sanki böyle bir koruyucu birisi var arkadaşlar. Koruma gibi e, böyle ettiğiniz bir dua, yaptığınız bir yardım e, ya da e, bir iş arkadaşlar karşılığını görecek, yerine ulaşacak. Ben duada alacağınızı görüyorum. İki tane ayrı yolunuz çıkmış. Gideceksiniz arkadaşlar. Ee, bu gideceğiniz yer size böyle iyi gelecek. Çıkacağınız bir yol hayırlı da gözüküyor arkadaşlar sizin için. Aydınlık, ferah. Uzun zamandır görüşemediğiniz biri var. Ee, erkek bir silüet var. Uzun boylu, biraz esmer e, bir erkek var. E, bu kişiyle bir görüşmeniz var. Hayıra çıkacak arkadaşlar. Sanki böyle sizi de merakta bir kişi olarak görüyorum.
Böyle bir iki gün içerisinde olabilir. Ee, sizlerle iki hafta içerisinde olabilir. Mutluluğunuz olacak bir iş kişiyle bağlantılı aydınlığa çıkacaksınız. Aslında sizi çok düşünüyor ama kendisini ifade edemeyen bir karakter. Ee, uzun zamanda da sanki böyle sıkıntı duyduğunu, kendi içerisinde de hani böyle düşünmeye çalıştığını gösteriyor arkadaşlar bu erkeğin. Ee, böyle bir e, siz değerli izleyenlerim, e, bu düşündüğünüz kişiyle görüşme var. E, bir de R var isminde, e, güzel de bir konuşma olacak. Burada böyle arda arda bir telefon konuşması yapacaksınız ama birisi böyle çok e, ferah çıkmış arkadaşlar. İyi haber alacağınız bir görüşme olabilir. E, ve sizin sanki e, böyle üstünüzden yükün kalkacağı gözüküyor. E, son birkaç gün içerisinde böyle bir baş ağrısı yaşıyor olabilirsiniz. E, gerçekten böyle e, başınız böyle öne doğru eğilmiş, e, eliniz böyle alnında gibi çıkmış. Kafanız zaten çok dolu arkadaşlar. Özellikle böyle e, pazartesi, salı, çarşambada büyük bir rahatlama gözüküyor. Hane içerisinde çıkmış arkadaşlar. Bir tartışmaya çok sanki böyle içerlemişsiniz ya da bir tartışma olabilir arkadaşlar. E, böyle harekete geçmeden önce sanki böyle durumu iyice değerlendirip e, birisiyle böyle e, tartışma ve zırtlaşma yaşayacaksınız ya da yaşıyorsunuz şu anda. Ama e, böyle bir e, yani büyük bir e, bir olaya da dönüşmemesi gerekli. Yani arkası biraz sıkıntılı, birkaç gün böyle zaman verin ya da olayı böyle çok büyütmemeye çalışın. E, bu ne kadar büyütürseniz sizin için o kadar sıkıntılı ve e, problemli olabilir. E, bunun dahilinde siz değerli izleyenlerim ve e, bir mahkemelik bir olayla sanki böyle bir e, durumunuz var. Biraz alt, alt arkada e, gelen bir durum da olabilir. Bu mahkeme sizin hayrınıza sonuçlanacak. Vallahi bir e, iki görünüyor ama ikili bir tarih içerisinde arkadaşlar e, böyle belki Şubat'a kadar aydınlanacağınız bir süreç olacak arkadaşlar. Ya da böyle bir artık yeni düzen, yeni hayat, yeni yer, yeni ikametgah edeceğiniz adres olabilir. Tek tehlikeli bir olay gözükmüyor. Ee, ve çok da güzel bir e, dileğiniz var arkadaşlar. E, dostluklarla alakalı ya da böyle görüşmelerinizle alakalı olabilir. Sanki böyle daha iç içe olacaksınız. Araya gelme durumunuz var. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar bir davet ya da e, bir ortamın içerisinde bulunacaksınız. Ama sizin için e, sanki bu ortamın uzun zamandır bekliyorsunuz ya da görüşemediğiniz birileriyle bir araya geliyorsunuz e, ve hem hayırlı haber arkadaşlar hem de bereketli olacağınızı ve daha da büyüyeceğinizi e, belirtmek istiyorum. Belki bir şey de almak istiyorsanız yapacaksınız. Ev olabilir, hanenizle alakalı bir değişiklik olabilir. Hayra çıkacak gibi hissediyorum. Zaten kafanız çok dolu ama aşk hayatınızda da e, bu aralar fırsatlarla karşılaşacağınız bir dönem. E, böyle özellikle e, ben bu e, önümüzdeki iki haftayı çok hareketli geçireceğinizi görebiliyorum. Böyle bir sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. İnşallah hayrınıza olsun diyerekten aklınızdan bir şey geçirin. Ben sizin böyle niyetinizi e, yorumlayacağım arkadaşlar. Aklınızdan geçen düşüncelere olsun, bir dilek niyet tutun. Biraz uğraş vereceksiniz arkadaşlar ama aklınızdan geçirdiğiniz niyetinizle alakalı bir e, durum olacak. Bir görüşme, bir buluşma olabilir. E, böyle iki kişi arasında e, siz değerli izleyenlerim bir niyetiniz, adağınız gerçekleşebilir. Aileden birinin e, bir sınavıyla ya da başarısıyla alakalı güzel bir sonuç var. Ya da bu sizsiniz, e, siz değerli izleyenlerim. Bir başarıyla seviniyorsunuz arkadaşlar. Bir U, T, M biriyle böyle bir görüşme haberi var. İki kişinin sanki böyle uzun zamandır bir buluşma isteği ya da bir araya gelme durumu olabilir. Ya da bir beraberlik başlayabilir. Bu aralar sanki böyle biraz kafanız duygusal olarak çok yoğun. Ama böyle bir aşka yönelik enerjiniz açık arkadaşlar. Para konusunda bir aydınlanma var. Hanenizin içerisinde maddi yönde hatta böyle elinize beklediğiniz güzel bir fırsatın çok güzel bir şekilde gireceği gözüküyor. Nasipli kısmetli inşallah. Maddi konuda da daha bir ayaklarınızın üstünde duracaksınız arkadaşlar. E, yalnız e, sanki böyle bir yakınınızın e, tavrı ya da durumu hoşunuza gitmeyebilir. Böyle bir tepki ya da e, sanki e, tavrınızı koyacağınız bir durum olacak gibi gözüküyor. Ama e, bu konuda arkadaşlar sizin haklı çıkacağınız bir durum olabilir. Bir bayan var. Biraz böyle toplu, e, orta boylarda, e, böyle bir kumral tenlerde bir bayan var. E, altında da böyle bir S gibi bir harf var. Ş gibi S e, gibi bir harf var. E, bu insanın da biraz sanki böyle gönlünüzü, e, kırgınlığınızı koyacak gibi görünüyorsunuz arkadaşlar. Ben burada bir e, yeni bir şeyi sanki böyle haberini alacaksınız. Bir iş başlangıcı olabilir ya da e, sanki böyle bir e, başarıyla alakalı bir durum olabilir. Arkasında da aydınlık bir yolunuz var. E, birkaç aşama e, gözüküyor. Küçük pürüzler var. Ama aşıyorsunuz. Maddi yönde e, artık böyle sizin için çok güzel bir toparlanma. E, bu yıl içerisinde de arkadaşlar bir yüzük olayı gündeme gelebilir. Yani böyle bir iki ay içerisinde bir adım beklediğiniz biri olabilir, tanıştırma olabilir. Yani böyle iki aya kadar sanki aşkta İstediğiniz fırsatı, dönemi, süreci yakalayacaksınız. Sizin için böyle bir aydınlık görünüyor arkadaşlar. Beni buraya kadar izleyen siz değerli izleyenlerime teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bakalım beğenileriniz, yorumlarınız ne yönde gelecek. Hoşça kalın canlarım.